Merhaba, CRM üzerinden manuel olarak bir fırsat oluşturma ve oluşturduğumuz fırsatı iş bitimine kadar olan ki bütün gelişmeleri, bütün detayları, bütün aşamaları tek bir stream'in içerisinden nasıl yapabiliriz onu gösterelim. İlk önce yeni bir fırsat oluşturabilmek için CRM'imize girelim. Oluştur butonuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra gerekli olan bilgileri girelim. Müşterimiz kayıtlıysa, yani kurumsal hafızamıza kayıtlı bir müşteri ise buradan seçebilir. Yeni bir müşteri ise eğer oluştur ve düzenleden yeni açılan karttan müşteri bilgilerimizi girebiliriz. Bizim müşterimiz daha önce kurumsal hafızamıza kayıtlı olduğu için direkt kurumsal hafızamıza kayıtlıdan seçebiliriz. Her videoda sürekli yeni kayıt oluşturduğumuz için şu an yeni kayıt oluşturmamıza gerek duymuyorum. Hemen seçiyorum. Beklenen gelirimiz varsa eğer beklenen gelirimizi yazabilir. Öncelik sırası vermek istiyorsak yıldızlar sayesinde öncelik verebiliriz. Oluştur butonuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra görüldüğü gibi yeni kategorisinin altına yeni bir fırsatımız oluştu. Hemen kar tanesi yardımıyla stream'ine gidelim. Gittikten sonra önümüzde stream'imiz açılıyor gördüğünüz gibi. Bu fırsatımıza iş bitimine kadar bize destek olacak diğer personel arkadaşlarımızı artı ikonun üzerine tıklayarak ekleyebiliriz. Ekleyelim. Görüldüğü gibi personel arkadaşlarımızı stream'imize ekledik. Şimdi mail kutumuza hiç gitmeden stream'imizin içerisinden tek tuşla mail nasıl yollanır onu gösterelim. Ego modülümüzün kısa yoluna tıklayalım. Tıkladıktan sonra gerekli olan bilgileri girelim. Görüldüğü üzere gerekli olan bilgileri yazdıktan sonra ekler kısmına tıklayıp, yani attach ikonumuzun üzerine tıklayıp istediğiniz gibi belge ekleyebilirsiniz. Biz hemen ekleyelim teklif belgemizi. Ekledikten sonra gönder ikonunun üzerine tıklayalım. Önümüzdeki ekran kaybolacaktır. Evet, e-postayı gönderdikten sonra sayfamızı yenilediğimizde streamimize e-postamızın otomatik düştüğünü görebiliriz. Şimdi bu işimizle alakalı diğer çalışma arkadaşımıza bir görev verelim hemen. Görev açıklama kısmına görevin açıklamasını, yapılacaklar listesine ise yapılması gerekenleri madde madde yazabiliriz. Hemen yazalım.
Yapılacaklar listesini yazdıktan sonra kayıt et butonumuza tıkladığımızda görüldüğü gibi streamimize otomatik vermiş olduğumuz görev düşecektir. Şimdi ise streamimizin içerisinden CallUp modülümüzün kısa yolu sayesinde müşterimizi telefonla arayalım ve yapmış olduğumuz görüşmeyi streamimize düşürelim. Diğer çalışma arkadaşlarımız da ne konuştuğumuza, hangi aşamada olduğumuzu dinleyip hiç zaman kaybetmeden bir sonraki aşama için hazırlansınlar. Hemen CallUp modülümüzün kısa yoluna tıklayalım. Tıkladıktan sonra 30 saniye boyunca telefondan müşterinizi aramanız gerekecektir. Hemen arayalım. Aradıktan sonra görüldüğü gibi CallUp modülümüz sayesinde gelen ekranımız Voice aramanın yanındaki numaramız değişti. Hemen açmasını bekleyelim. Konuşalım onunla. Alo. Merhaba. Görüldüğü gibi gerekli olan bilgileri yazdıktan sonra streamimizin içerisinde yapmış olduğumuz kaydımız otomatik düşmekte. Hemen birini bir açıp dinleyelim isterseniz. Size dinletmek amacıyla. Duyulduğu gibi arama yapmış olduğunuz dakikadan itibaren, saniyeden itibaren bütün yapmış olduğunuz görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. Şimdi streamimizin içerisinden çalışma arkadaşımızı konferans modülümüz yani Meetup modülümüz sayesinde arayarak onunla küçük bir kısa bir toplantı yapalım. Hemen Meetup modülümüzün kısa yoluna tıklayalım. Tıkladıktan sonra aramak istediğimiz çalışma arkadaşımızın resminin üzerine tıklayarak arayabiliriz. Görüşmeyi hemen başlat diyelim. Alo.
Sessiz mi kalmalıyım bilmiyorum.
Yo yo hayır, merhaba Işıl Hanım. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Merhabalar Sıla Hanım.
Çok Görüşmeyi yaptıktan sonra kapat ikonuna yani çarpı ikonuna tıklayarak kapatabiliriz. Şimdi ise streamimize bir aktivite ayarlayalım, aktivite planlayalım ve diğer çalışma arkadaşlarımızdan aktivitemizden haberdar olsunlar istiyorum. Streamimizin içine girip bir tanesi imgemizin yanındaki sol taraftaki saat ikonunun üzerine tıklayalım. Aktivite planlı diyelim hemen. Gerekli olan bilgileri yazalım hemen.
Gerekli olan bilgileri yazdıktan sonra bir toplantı planla diyorum ve aktivitemizin yeşil olduğunu gösterelim. İlerleyen zamanlarda fırsatımız, yani oluşturmuş olduğumuz yeni bir fırsatımız davete, bir sonraki aşaması değerlendirme, bir sonraki aşaması teklif, tekliften sonra kazanıldı mı, kaybedildi mi olarak gene sürükle bırak yöntemleriyle aşamalarını belirleyip diğer çalışma arkadaşlarınızdan aşamalardan haberdar edebilirsiniz.